Beyler, bayanlar, yeni bir videodan hoş geldiniz. Bugün Türkçe bir inceleme yapacağız. Bugünkü jetimiz Sorry. Nerede bizim kolumuz gitmiş. Bugünkü jetimiz Su yirmi yedi olacak. Ee, Fox üç güncellemesi gelecek biliyorsunuz. Fox üç güncellemesinde R yetmiş yediler geliyor. Arkadaşlar şu anda zaten R yirmi yedi R radar füzeleri var. Bunlar zaten çok kuvvetli füzeler. Ben söyleyeyim, şu an bence oyunda en iyi radar füzesi yani. Ee, Amerika veya diğerleri yanında, yanında halt yemiş yani. Bu radar füzelerin yanında. Çok iyi. Yaptığı işi çok iyi beceriyor arkadaşlar yani bu radar füzeleri. Hani diyorsanız ki ben güzel radar füzem olsun, çok fazla mühimmat taşıyayım diyorsanız ben size Rusya'yı öneririm yani. Rusya bu işte bu oyunda iyi iş çıkartıyor arkadaşlar. Gerek MiG yirmi dokuz olsun, S M T, gerek Su yirmi yedi olsun. Ama şöyle söyleyeyim. Şöyle bir e, handikapı var bu jetin. altı tane radar füzesi taşıyabiliyorsunuz. dört tane de güdümlü füze taşıyabiliyorsunuz. Öyle bir iyi yanı var yani. Ya dönüşü olmayabilir. Dönüşü normal arkadaşlar yani çok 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 da kötü. Zaten do-, dogfight uçağı değil yani. Çok amaçlı bir uçak olduğu için. E, radarı da güzel. Radarı fena değil. Radarı da iyi yani. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bak gördüğünüz gibi dönüşler. Zaten şöyle söyleyeyim. Çok ani hareketler yaparsanız bu uçakta e, kanat kırma olayı var yani.
Geliyorum.
Yukarıdan gitseniz otuz kırk kilometre, e, yukarıdan gitseniz otuz kırk kilometreye de füze atabilirsiniz ama şu an onunla uğraşmayacağım.
On dört. Öldürdüler zaten onu. Bakın hani o kadar flare atmama rağmen.